Hedef kitle dediğimiz şey pazarlaması yapılacak olan ürünün kim tarafından ve ne amaçla alınacağı yönünden yapılan istatistiki bilgileri oluşturmaktır. Bu metodolojisi. Ama tanımı nedir derseniz bir malın, hizmetin, mesajın asıl ulaştırılmak istendiği bir iletinin yöneltildiği topluluk. Yani bizim açımızdan bakarsak bir ürünü kime satmak istiyorsak o kişilere hedef kitle diyoruz. Hedef kitle dememizin amacı şu. Bir kişiden bahsetmiyoruz. Bir sürü insandan bahsediyoruz burada. Ne işimize yarayacak? Hepinizin de bildiği gibi malımı kime satacaksam onu iyi tespit etmiş olmalıyım ve onu iyi analiz etmiş olmalıyım. Çok basit. Bakalım hedef kitleyi nasıl belirliyoruz ki dersek, gelir grubu, evet, gelir grubu o kişinin ya da o grubun bir aylık, bir yıllık kazancı, gelir miktarı, gelirinin hangi boyutta olduğu, işte maaşsa maaşı olabilir. Gelir düzeyi yüksek olan bir kişiyle daha düşük olan bir kişinin satın alma alışkanlığı aynı değildir tabii ki doğal olarak. İki, cinsiyet ve yaş grupları doğru. Kadın ve erkek aynı şekilde mi satın alır? Yani bayağı uzun bir zamanımı kadın ve erkeğin satın alma davranışlarını inceleme üzerine geçirdim. Hemen hemen çok benzer yanları çok az. Yani kadın çok çok daha sık eleyip sık dokuyup daha e, net kararlar verirken erkek birazcık daha avcı toplayıcı döneminden gelen belki alışkanlıkla fayda çıkar ilişkisine, yani faydasıyla parası ilişkisine çok bakıyor. Çok beğendiğim bir karikatür var öyle. Dondurma alıyor bir kişi. Aldığı sırada adam diyor ki dondurmayı çikolata ve fındığa batırayım mı? Erkek otomatik olarak <laughs> diyor ki bedava kalori. Batır abi diyor. Çikolata ve fındık ikisinde tadı güzel falan. Kadının soruyu sorduğu anda kadın o çikolatanın ne olduğunu, kendi diyetini, alacağı kaloriyi, fındığın özelliğini vesaireyi anında sorguluyor. O nedenle kadınla erkeği aynı şekilde satamıyoruz. Yaş grupları bu da farklı. Yani işte 15 yaşıyla 25-20 yaşı arasındaki çocukla 20 ile 25 arasındaki bir genç, 25 yaşından büyük 30 yaşına kadar diye kıra kıra gidersek herkesin satın alma davranışı farklı her yaş grubunun. Ailenin büyüklüğü, Bekar, evli, tek çocuklu, iki çocuklu, üç çocuklu diye çıkalım. Hepsininki bambaşka. Hepsininki, bekarınki başka, evlininki başka, çocuğu yoksa başka, çocuk bir tane varsa başka, iki varsa başka, ikizler varsa başka gibi gibi açabilirim. Coğrafi bölge ve yerleşim tabii. Van'daki bir kullanıcıyla İstanbul'daki bir kullanıcı aynı şekilde almıyor. Hem yaşam şekilleri hem şehrin ve coğrafi bölgenin dinamikleri hem de sosyokültürel yapılar gibi bir sürü şeyi bunun içine sokabilirim. İç göç kuşağı en beğendiğimiz şey hedef kitlede. İç göç kuşağı şu demek: İstanbul'da yaşayan Sivaslılar. Yani Sivaslı gibi mi reklam yapmalıyım, İstanbullu gibi mi? Evet, İstanbul'da yaşadığı için İstanbul'a reklam yapmalıyım ama belirli komünitelerde Sivas'taymış gibi davranıyor. Ama Amerika'da da benzeri vardır. Çin mahallesi, Japon şey mahallesi, Asya işte odaklı İtalyan mahallesi gibi. İnsanların gelip bir şehre yerleşip ama kendi kültürünü devam ettirdiği durumlar var. Bunlara bakıyorum. Eğitim ve mesleki statü. Mesleki statü genel müdür var. Genel müdür yardımcısı, işte direktör, müdür, şef. Mesela hepsinin level'ına göre hem gelir farkları hem davranış farkları hem mesleki statüden dolayı onlara da fark satıyorum. O nedenle de bunlara bakmak bizim açımızdan faydalı. Yani biz bir hedef kitle belirlerken ürünü ona satacaksak burayı net çıkarmamız lazım. Örnek diyoruz ki 25-35 yaşları arasında tahminimizce Türkiye'nin en büyük ilk 3 büyük şehrinden birinde yaşayan, gelir düzeyi işte B sınıfı olan, sosyal yaşamına düşkün, işte büyük bir ihtimalle bir aile annesi, bir anne ve bir çocuk sahibi veya daha yukarısı çocuk sahibi beyaz yakalı kadınlar falan. Bu tam bir hedef kitle tanımı. O zaman şunu biliyorum, o kişiye baktığım anda gözümde canlanıyor ve onun hangi ürünü satın alabileceği, hangi ürünü almayacağını görebiliyorum.